Selamünaleyküm arkadaşlar. Çekilişte vereceğim hesabın videosunu çekmek istedim arkadaşlar. Hani tanıtmak istedim daha doğrusu sizlere. Görmüş olursunuz önceden. Hemen şöyle bir giriş yapalım arkadaşlar. Takıma geçelim. Kaç oyuncu mevcut? 87 oyuncu mevcut arkadaşlar. 87 oyuncu mevcut. Şöyle direkt oyun planına geçelim. Daha iyi olur. Oradan daha güzel tanıtırım sizlere. Sağ açıkta Muhammed Salah, sol açıkta yeni gelen Cristiano Ronaldo var bu arada arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Yüzlük Benzema çok iyi gerçekten canlar. Onun dışında Ronaldinho Gaucho var. Pedri var kadroda. Bruno Fernandes, Kounde, Skriniar, Alphonso Davies, Cancelo, bir de Donnarumma var arkadaşlar. Şöyle yedekleri de gösterdiğimde Phil Foden var, Lionel Messi var, Gakpo var. Bernardo Silva var, Bruno Guimaraes var. Ondan sonra De Ligt var, Walker var, Epic Danielson var, Epic Ambrosini var. Potval, Valverde, onun dışında Griezmann, bir de Martinez var canlar. Max kolektif güç sanırım 3025 arkadaşlar. Hiç kaç olmaz kaç yapabileceğime bakmadım canlar. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Yedekleri de şöyle gidelim. Gnabry, Goretzka, Müller vesaire var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İki çok beğendiğim isim var hesapta arkadaşlar. Hatta 3-4 isim de diyebilirim. Birisi Ramos arkadaşlar. İkincisi de Pepe. Yani Real Madrid'in ikisi de eski oyuncusu. Yan yana kaç yıl oynadıklarını bilmiyorum. Sanırım bir 10 yılları vardır yan yana oynamışlıkları. Bir de Ronaldo'yu koysak önlerinde tadından yenmez diye düşünüyorum canlar. Onun dışında Benzema benim gerçek orijinal kullandığım hesabıma çıkmadı. Çok üzülmüştüm ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çekiliş hesabında varmış. Ronaldinho Gaucho'yu biliyorsunuz zaten 102'lik kartıyla burada. Onun dışında başka göstereceğim bir şey var mı arkadaşlar? Hani bilmiyorum. Hani isterseniz bir maç girelim. Hatta bir maç gir derseniz de yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bir deneme videosu istiyorsanız bir deneme videosu da yaparız. Yani fark etmiyor canlar. Onun dışında başka bir şey yok. Şu andan şöyle söyleyeyim ben sizlere. Kime çıkarsa hayırlı olsun arkadaşlar. Güle güle kullanır inşallah.